Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light this, light this shit up.
Yüzlü marshmallow.
Kanka galiba pingden öldüm ya.
Evet abi, Pink'ten ölüyoruz zaten.
Galiba. Kilometre sağdaydım da.
Pink'ten ölüyoruz zaten.
Söyleyeyim dedim.
Pink'ten vuramıyoruz. Pink'ten ölüyoruz.
Evet, B oynayacaklar gibi hissetmiyorum. İyi izle.
B'ye gir abi.
İyi izle.
Aykut abi de var adam.
İzlemiyorum.
Ya zıpladı.
Bu ya. Delirim. Eyvallah.
Evet.
Spike yerleştirildi.
Skin de oynatıyormuş ha.
Vay eyvallah.
Evet Orçun. Aynen aynen.
Kanka
İlla lazım.
ultim var, ultim var.
Tavşan harbi tavşan ya.
İlla lazım. Verdim mi?
Bir düşman kaldı.
Helal lan size.
Bir düşman beyler hadi.
Biri çözsün abi.
Bir tane bol var, üç tane.
Çok iyi değil. Çok iyi değil. Rotkot hoş geldin kral, ne haber? Helal oğlum size be. Sana da helal.
Sakin bro.
Beyler bu oyuncuya gibi hissetmekteyim ve C E or
Abi hepsi C.
Ben geri tepti sanki. İyi bro.
Ben oğlum mesafe
Ne mesafesi kanka?
Ne görecekler ki?
var kanka.
Spike yerleştirildi.
Bir abi sana var ya.
İş yapmıyor. Lan sen benim elimde tuttun iyi benle beni buradan yukarı çekmedin ulan.
Oğlum ya. Yüz...
Ben boğulum çekmedin beni. Sen de Mahmut. Ha?
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına koyayım?
Adamın first böyle piklersek veririz.
Mermiler gitmiyormuş ama ya. Orada ben en az beş body attım, iki body saymış.
Kanka ya. Uçağa.
Dünyama hoş geldiniz.
Merhaba kardeş. Merhaba merhaba kardeş.